Mona Lisa'dan önce eserin sahibi dünyaca ünlü Leonardo da Vinci'den biraz bahsedeyim. 15. yüzyılda İtalya'da doğmuştur. Döneminin önemli ressamı, filozofu, matematikçisi, mimarı ve daha birçok şeyi. Yüzyıllar geçse dahi isminden hala bahsedilen, dünyaca ünlü eserler yaratan ve korunan bir başarı. En popüler 3 eserinden en az birine herkesin illaki göz aşinalığı vardır. Bunlardan birincisi, Hristiyan inanışına göre İsa'nın çarmıha gerilmeden önce havarileriyle yediği son akşam yemeği. İkincisi, Da Vinci'nin oranlara karşı ilgisini ciddi anlamda gösteren Vitruvius adamı. Üçüncüsü ise bu videonun konusu olan ve o tablodaki kadın yüzünün kime ait olduğu bilinmeyen Mona Lisa. Sanat tarihi yazarlığının kurucusu Giorgio Vasari, Da Vinci'den için tablo üzerinde 4 yıl oyalandı ve tabloyu bitirmedi demiştir. Ve hiçbir çalışmayı tamamen bitiremediği için pişmanlık duyan Da Vinci, İtalya'da başladığı tabloya Fransa'ya gittikten sonra 3 yıl arayla devam etmeyi düşünmüştür ve bitirmiştir. Belki erteleme alışkanlığı olan biriydi, belki de sıkılgan bir yapısı vardı, bunu bilemeyiz. Tek bildiğimiz şu anki o dev başarı Mona Lisa ve atılan pek çok teori. Bir sürü teori üretilen ve hala ortaya fikir atılıp tartışılan o meşhur tabloya bakacak olursak, Mona Lisa'yı Fransızlar La Joconde, İtalyanlar ise La Gioconda olarak bilmektedir. Madonna Lisa'nın kısaltmasıdır ve bazı kişiler Lady Lisa olarak çevirirken bazıları ise benim kadınım Lisa olarak Mona Lisa ismini kullanmaktadır. Tablodaki kadının adı Lisa del Giocondo'dur. İtalya'da yaşayan zengin ipek tüccarı Francesco del Giocondo'nun karısıdır ve eşinin isteğiyle de Da Vinci'ye yaptırılmıştır bu tablo. İtalyan sanat tarihçisi Silvano Vinceti'ye göre tablodaki kişi bir erkek ve bir kadın modelden oluşmaktadır. Ve bahsi geçen erkek modelin Leonardo da Vinci'nin sevgilisi olduğu iddia edilen yardımcısı Caproti'dir. Bu yardımcısının lakabı da Monsalai'dir. Harflerin eksiksiz, fazlasız Mona Lisa ile aynı olması tablodaki kişinin yardımcısı olduğu yönünde dikkat çekmiştir. Kızılötesi tarama yoluyla tabloyu inceleyen Vinceti, Da Vinci'nin Caproti'yi model olarak kullandığı bazı tablolarındaki figürlerle Mona Lisa'daki kadının özellikle burnu, alnı ve gülümsemesinin benzerlik gösterdiğini ileri sürmüştür. Bu araştırmaları reddeden başka görüşler de ortaya atıldı. Caproti'ye fiziksel olarak benzeyen bir kanıt olmadığı gibi. Kimisi Mona Lisa'nın erkek olduğunu, kimisi de Leonardo da Vinci'nin kadın hali olduğunu ileri sürdü. Kaş ve kirpiklerinin olmamasıyla ilgili de teoriler atıldı. Bunlardan biri tablonun temizlenmesinde kullanılan malzemelerin o kısımları aşındırdığı, bir başkası kadınların kaşlarını tamamen almasının Rönesans döneminde moda olduğu, öbür teoriye göre ise kıl ve tüy döken bir hastalığının olduğudur.
Yüz ifadesi ise tam anlamıyla çözülemiyor. Bir araştırma sonucuna göre Mona Lisa %83 mutlu, %6 korkulu, %9 tiksinti ve %1 öfke içindeymiş. Başka bir araştırma sonucunda ise Mona Lisa'nın ifadesiz bir kadın olduğu sonucuna ulaşılmış. Bu konuyla ilgili bir diğer araştırma ise yeni doğum yapmış bir kadın gülümsemesi olduğunu söylemiş. Daha derine inen İtalya, yüksek çözünürlükte büyüterek bu tabloyu incelemiş ve Mona Lisa'nın gözlerinde harfler ve sayıların olduğunu ve çıplak gözle görülemeyeceğini söylemiştir. Da Vinci tarafından Mona Lisa'nın gözlerine L ve S harflerinin yerleştirildiğini ve L. Leonardo'yu, S de yardımcısı Salai'yi temsil ettiği söylenir. Bu iddialar bu şekilde uzayıp giderken tablonun üst düzey ilgi çekmesinde altın oran kullanmış olmasının büyük bir etken olduğu söylenmektedir. İnsanın simetriye her zaman ilgisi vardır ve çoğu şeyde altın oranı arar. Herhangi bir şeyi kontrollü, kontrolsüz o orana en yakın olanı seçer. Deha bir kişilik olan Da Vinci de matematiği resme taşıyarak altın oranı bu eserinde çok iyi bir şekilde kullanmıştır ve resme bakıldığında kusursuz bir orantı görmek mümkündür. Mona Lisa'nın belirsiz bir ifadeye sahip olmasındaki büyük etken sfumato tekniğidir. Da Vinci bu tekniği birçok tablosuna uygulamıştır ve yaratıcısı olarak kabul edildiği kaynaklarda yazmaktadır. Sfumato tekniği boyalar arasında net, keskin geçişlerin ortadan kaldırılıp yumuşak geçişlerin verilmesidir. Tüm bunlarla beraber sanat uzmanlarına göre Mona Lisa tüm dünyada en çok bilinen, en çok ziyaret edilen ve en ünlü sanat eseridir. 1911 yılında bir Louvre Müzesi çalışanı tarafından çalınmıştır ve soruşturmada Pablo Picasso'nun adı da geçmektedir. 1950'lerde birçok saldırıdan zarar görmüştür ve şu anda Fransa'da Louvre Müzesi'nde iklim kontrollü bir ortamda kurşun geçirmez camla korunmaktadır. Mona Lisa 1962 yılında 100 milyon dolar değer almıştır. Günümüzde ise eğer satılırsa 834 milyon dolar ve bunun çok daha üstünde değişen değerler alabileceği söylenmektedir. Videoyu beğendiyseniz bana abone olarak diğer videolarımdan haberdar olabilir ve destek olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki araştırmada görüşmek üzere.